Kim lan bu? Ne? Ho ho! Yok artık! Ne? Oo yes be! Yok artık! İşte bu lan! Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklenen efsanevi bir paket açılımı yapıyoruz ve bugün bir sürü paket açacağız. Günlerce sürecek bir paket açılımı olacak. Belki 2 gün, belki 3 gün sürecek. Ama inanılmaz bir paket açılımı olacak. Arkadaşlar son paket açılımı videomuza tam 1217 beğeni atmışsınız. Gerçekten harika. Böyle devam edelim. Artık arkadaşlar YouTube'da like atmak için videonun tam ekranını kapatmak, durdurmaya hiç gerek yok. Ekrana tıklıyorsunuz. Sonra benim orada sol altta like tuşu var. Ona tıklıyorsunuz ve like atılıyor. Bir saniye bile harcamadan ve efsanevi çok daha kaliteli videolar izlemeye devam ediyorsunuz. O yüzden like'ınızı atın arkadaşlar. Ve hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FC Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Bakalım bu bol şans yorumlarınız bugün ne kadar işe yarayacak? Bugün de aynen bu bol şans yorumlarınıza ve efsane yorumlarınıza devam edin. Hepsine kalp atıyorum. Bayağı bir seviyorum bu yorumlarınızı. Gerçekten inanılmazsınız. Burada da bir enfes video olmuş yorumu var. Çok seviyorum bu yorumlarınızı. Hadi o zaman ilk olarak Mıkay Gungül hesabından şu kış jokerleri paketlerinden bir açılımla başlayacağım. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Şurada 80-92 paketi var. Hemen açalım bakalım. Asıl paketimiz bu değil ama bu paketin de yola gitmesi gerçekten inanılmaz. Fransa'ya gittik, Stoper'e gittik, Leipzig'e gittik ve 87 gen Simakan geldi. Gayet iyi abi, sıkıntı yok. Şimdi usta yoluna bir geliyoruz ve buradan arkadaşlar şuradaki ödülümüz hazır ve ben buradan muhtemelen bu paketi açacağım ama belki Mascherano da açabilirim. Duruma göre bakacağım. Hatta galiba Mascherano alırım ben buradan. Hatta bu hesabı Mascherano, bu hesabı Mascherano almayacağım. Ama diğer hesabı Mascherano alacağım. Bu hesaba 87-95 paketi açıyorum ve bakalım ne gelecek. Yani eğer güzel bir şey çıkmazsa zaten asla diğer hesabı da bir daha bunu açmam. 88 geldi. Asla açılmaz abi. Asıl olayımız kış jokerleri değil ama şu an ulusal değer paketi açmak istiyorum. Ve ana kısma geliyoruz sizlerle birlikte. Burada arkadaşlar indirimli paketlerimiz var. İki tane 20'şer puanlık gayet güzel paketler var. Ve bakalım ne verecek. İlk olarak 82 gen Ali geldi. Abi artık şu etkinlikten bana bir şey çıkabilir mi? Hadi artık yani artık bir şey istiyoruz. Ulusal değer paketinin bir diğeri geliyor ve bundan da bir şey çıkmadı. Yine Ali geldi. Ulan Ali'ler gelip durdu ya. Gerçekten inanılmaz. Hadi o zaman şimdi bu hesabımıza gelelim. Risk nedir hesabımızın kadrosunu da hatırlıyorsunuz zaten, böyle göstermiş olayım abi. Bu kadroya yine gen yükseltme yapmak istiyorum. Bu kadro gerçekten inanılmaz ilerliyor çünkü. Hadi gelelim o zaman kış jokerlerimize ve buradan 80-92 paketimizi açalım. Bir Mike Maignan gelsin abi, ne güzel olur ya. 80-92'den bile yola gitmedik abi burada. Vallahi inanılmaz. Buradaki usta yolundan direkt olarak Mascherano'yu alıyorum abi. Direkt net bir şekilde Mascherano en mantıklısı.
Diğer hesap şansımızı deniyorum. Video için yaptım arkadaşlar onu. Ama burada Mascherano'muzu aldık ve gayet güzel oldu. Yine Mascherano biriktirmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim ulusal değerimize. Ve buradaki iki paketten de artık bir şey ver abi. Videonun başlangıcında şöyle bir şeyler çıkarmak istiyoruz. Daha bir sürü paket açacağız. Ama şuradan bir şeyler vermen lazım abi. Haydi. Abi bir yola gitmeyeceğiz mi ya? Ammim ne ya? 94 iken kimler var? Hadi abi bir Salah ya. Satılamaz da olsa bir Salah. Hadi bir Salah. Muhammed Salah. Hadi lan gelir mi? Gelirse vallahi coşarız. Almanya dedi. Kim var abi? İlk defa yola gittik ama yine mutluyuz. Kroos geldi. Kaç gel? 80 lan yapma be. Abi ödül ya, Kroos olunca özel bir kart sandım. Ve bu satılamaz bir Kroos mu? Satılamaz temel Kroos'u mu var şu an? Yo, satılabilir galiba. Hani satılamazdı? Ha, şeyler satılamıyor. Bu satılabiliyor abi, inanılmaz ya. Geldi Kroos. Neyse bir yola gittik. Şansımız açıldı, bakalım neler olur. Bir sonraki günden devam ediyoruz ve EA hediyeler verdi ve bu hediyeleri de sizlerle birlikte açacağım. İlk hediye paketini açacağız sizlerle. Bakalım neler çıkacak. İlk hesabımıza bakıyoruz. Tabii ki de yola gidiyor. 87-94 arası. Mahrez mi geliyor lan? Mahrez geliyor olabilir ama sağ ortası abi. Bunlar satılamaz ya. 90 çıktı bu arada. Gayet iyi. Satılamaz değil mi bu? Bir bakalım abi, emin olalım. Aynen bu satılamaz bunlar arkadaşlar. 90 iyi ama mevkisi güzel değil. Bir 92-93 olup güzel bir mevki çıksa. Buraya da en fazla 85 geliyor zaten. Traore geldi. Güzel abi. İyi çıktı bu arada ilk hesabı ama ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Şimdi hemen diğer hesaptaki paketi de açalım. Sonrasında da paketlerimize devam edeceğiz. Ben biraz daha görevleri falan yaptıktan sonra hadi bakalım buraya 90'ın üstünde gelir mi? Çok zor tabii, 90 bile zor. Ama bakalım. Sol orta saha bu sefer de abi. Sağ orta saha sol orta sahayla coşturduk takımı, doldurduk. 89 Toko Ekambi geldi. İyi abi, en azından böyle sağ orta saha sol orta sahalarımızla bir diziliş istersek kullanabileceğimiz oyuncular gelmiş oldu. Güzel abi, şimdilik güzel ya her şey. Bu arada iki hesabımızda da bu hafta sonu görev paketi hazırmış. Açalım bakalım 85-92'lerimizi. Belki bir 92 çıkar. İlk paketi açıyoruz. Ve bakalım ne gelecek. Hadi şu bol şanslarınızla coşalım. Japon oyuncu geldi bu arada. Japon oyuncu para eder. Japon oyuncu para eder. Güzel oldu abi 85. Bir bakacağım 685 bin ediyor. Hemen pazara koyacağım abi. Gerçi o civarda olması normal ama yine de reytingine göre bir tık fazla para ediyor olabilir abi. Görev olduğu için Japon oyuncuların gümüşleri, bronzları bile yükseldi saçma sapan bir şekilde. Ve bu Japon oyuncu da görmüş olduğunuz gibi para etmesinin yanında satılıyor yani. Para eder derken canımız isterse satabiliyoruz. Baksanıza 719 bine 11 tane teklif var abi adama. Sattım gitti ben. Evet şimdi arkadaşlar diğer hesaptakini de açalım. Önce 300 cevherimizi alacağız ve bu hesaptakini de açacağız. Bakalım ne çıkacak. Hadi abi şöyle 85-92'den 1 92 abi bak diğer hesabı 85 çıkmış bu arada, dikkatimi çekti. Abi Toko Ekambi mi? Vay bak satılabilirini de çıkardık da. Lan nasıl 86?
Az önce 89'unu çıkardık. Adamın üst üste iki kartı birden gelmiş oyuna. Saçma sapan şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, hadi bakalım şuradan da 1500 cevherimizi alalım. Ve kaç cevher oldu iki hesapta da bir ona bakalım. Sonrasında 65.000 burada olmuş. Ve burada da kaç olmuş abi? Hemen şöyle ana sayfamızdan bakalım. 65.000 de burada olmuş abi. İki hesapta 65.000 mi olmuş? Vay be, gerçekten inanılmaz abi. 65-65 yakınlar birbirine. Hadi bakalım devam edelim. Yeniden hafta sonu ödüllerimize geldik. Görevleri yaptım. Bilgisayarın başına geçtim ve haydi bakalım. Geçen hafta çok şanslıydık. Bol şanslarınız bayağı bir işe yaramıştı. Adadayken, evdeyken açıp telefonun kamerasıyla yansıtmıştım ama şu an evimdeyim. Ve haydi bakalım kazananı tebrik ederiz diyor. Paket açılımı gerçekleşiyor. Mıkay Güngil'in paketi. Mıkay Güngil'in hafta sonu paketi. Bakalım kim geliyor. Almanya dedi. MDO dedi abi. Üzdü bizi. MDO ise en az 93 olması lazım yani para etmesi için. Philipp Lahm geldi. 89'luk. İki tane 89 geldi en azından. Bir tane de 86 geldi. Çok kötü bir paket değil ama değerli oyuncu yok yani. Aşırı değerli kimse yok. İki tane MDO çıktı. Hadi bakalım o zaman diğer hesabımız Risk Nedir'e geçelim. Oraya umarım güzel bir şey. Bu arada Risk Nedir'e geçmeden önce tabii ki de şöyle bir şeylerimiz var. Ulusal değerden de hemen iki tane paket açılımı yapacağım. Sonrasında Risk Nedir'i açacağız. Haydi bakalım şöyle geliyorum abi. Şuradan iki tane yine ucuz olanlardan, indirimlilerden iki tane açacağız. Bakalım ulusal değerden ne gelecek? İlk paketten hiçbir şey çıkmadı abi, yeter ya artık. Artık bir şey versen de abi, abarttın ha. Gerçekten saçma sapan şeyler yapmaya başladı. Evet, bir tane yola gittik. Ve bakalım ne veriyor Portekiz. Sağ kanat, sol kanat deseydi felaket coşabilirdik. Sağ kanat dedi ve Figo 90. Figo 90 ne oldu öyle? Satılabilir mi, satılamaz mı bunlar? Satılamaz değil mi bunlar? Satılabilir mi? Oğlum satılabilirse iyi lan. Bir dakika, 90 Figo çıktı, şansa bak. Bu arada Mıkay Güngül'ün coinslerini de toplayalım. Güzel, güzel abi, 90 Figo. Şuradan 193 aldık. 278 oldu. Videodan da, geçen videodan da 15 milyon falan gitmiş. Abi güzel bu arada. Bende başka Figo var mıydı? Yokmuş. Bu Figo var sadece ve gayet iyi, gayet iyi. 6 milyon coins Figo. Gayet güzel. Hadi diğer hesaba geçelim. İyi oldu, sevindim ha. Güzel. Bu hesabımızın da paketi geldi. Arkadaşlar ben sürekli paket ayarlayıp paket açıyorum. Bilgisayarın başına geçiyorum. Bir gün önce yaptım, bir gün sonra yapıyorum falan. Bu videoda bayağı uğraşıyorum. Artık bu videoda bir like atın. Güzel paketler de var. Hadi hafta sonu paketi. Sen bize en az bir 92. En az bir 92. Hadi Brezilya dedik. Sol kanat dedik. Kim lan bu? Ney? Ho ho! Yok artık! Neymar! 32 milyon Neymar, yok artık! Ve bir de yanında da 88 de var. Yok artık. Neymar. Lan Neymar çıktı. Neymar çıktı.
Abi 91 sol kanatların en değerlisi falan olabilir bu arada. Pazarda neyimiz varmış bizim bu arada? Şunu bir alalım abi. Evet, bunu koymuştuk. Bir dakika, 91'lik sol kanatlara bakacağım dümdüz abi. Bir dakika. Şansı abi, bu hafta sonu görevleri bizi nasıl coşturuyor? Kaç milyon kasacağız? Bakalım. Abi en pahalısı, en iyisi çıktı. Çıkabilecek en iyi sol kanat çıktı. Zaten bu fiyata satmak en mantıklısı bunu. Direkt 33.600'e gömelim abi. Direkt tak, tak diye satıyorum ya direkt. Direkt abi, direkt yani 33.700'e bir sürü var zaten, arada 100.000 coins fark var. Yükselmiş hallerinde hiçbir değeri yok ve satılamıyorlar da hemen hemen. En mantıklısı bunu satmaktı. Ve tüm oyuncuları... Arkadaşlar ben yine yanlışlıkla Neymar aldım. Ya ben niye böyle <laughs> yapıyorum ya? Ya ben de diyorum coins'im niye azaldı? Abi sat. Ne olur sat ya. Fiyatına bakarken yanlışlıkla satıyorum abi. Hep aynı şeyi yapıyorum. 33.5'tan 2 Neymar'ı da satacağım. Videonun sonuna kadar satılırlar. Neyse 30 milyon yerine 27 milyon kasacağız Neymar'dan arkadaşlar. Çünkü bir tane 3 milyonu boşu boşuna çöpe atmış olduk. Ama bu sefer sattım ve aldım abi. Hemen tüm oyun, tüm jetonları al diyelim. Diğer Neymar da gelsin. Onu da alalım ve bu hesapta 100 milyonu geçti coins. Vay vay vay. Abi şu hatayı ben artık yapmak istemiyorum ya. Boşu boşuna 2-3 milyon coins gidiyor. Yani gerçekten hadi şuradan bir 5-10 milyon alalım ve onun telafisini yapalım. Geliyor mu? Haydi bakalım. Ve yol. Ve yol abi hadi. Haydi. Cezayir ve şey az önce çıktı bu. Çıktı bu, çıktı. Kim bu? Mahrez. Yo, bu sefer Mahrez. Bu sefer Mahrez verdi. Hadi bakalım sıradaki paketten ne verecek? Ulusal değer paketi gelsin ve yine yola gitmedi maalesef ve 83'lük Lukoki geldi. Ama bu hafta sonu paketleri çok iyi abi. Bu videoda sadece bu kadar hafta sonu paketi olabilir. Ama diğer videolarda hafta sonu paketlerini baya baya bir coşturacağız. Şurada bir Japon oyuncu olsa da bütün görevleri tamamlasak. Arkadaşlar ben bir de hesapta çok oyuncu varsa bir takas daha yapacağım. Ya da sonra devam ederiz videoya. Bir tane daha paket kesin açacağım bu videoda. Bakalım daha ne kadar açarız. 85 artı bunları bir versek mi ya? Gerçekten abi verdim. Tamam mı? Vereceğim ya. Mahrez'i de verdim. Mahrez de yeni çıktı. Verdim abi Mahrez'i de. 82'leri de veriyorum. Veriyorum abi ya. 80'leri verdim. 82'leri de vereceğim. 88, 94 bir tane açacağım. Güzel giderse daha fazla açarım. Hadi buradan bir 94'lük bir stoper falan filan gelirse bu hesap bayağı bir coşar. Gen yükselttiğimiz ana hesap çünkü bu. Bayağı bir de oyuncu bastık. Çok mantıklı değil bu paketler 93-94 çıkmadığı sürece. Bakalım Uruguay dedik. MDO dedik abi, direkt bittik mesela. Yani abi çıkana bakın arkadaşlar, değmez ya. Gerçekten yapmayın bu görevleri. Hiç değmez. Ben şuradan da bir Neymar coins'imi alabiliyor muyum ya? Neymar'ın bu coins'ini de alacağız bu videoda. Hemen bu Neymar'ın coins'ini de alıyorum ve tam 30 milyon daha geliyor ve bu hesap 106 milyon coins'e çıkıyor. O bütün coins'lerimizi basıp gen yükseltmemizi yapıp hesabımızdaki coins'lerin hepsinin içinden geçtiği bir hesap yeniden 100 milyonun üstünde coins'e çıktı ve yakında belki biraz daha gen yükseltebiliriz. Gerçekten mükemmel ya. Arkadaşlar Neymar'a baktım. Gelin sizlerle de bakalım, çıkabilecek en iyisi çıkmış. Yani daha iyisi asla ve asla çıkamazmış. 91 rating çıkacaksa En iyisi çıkmış yani. Bir de 92'liklere de bakacağım oradan. 91 ve 92'lere bakacağım. Bakın değeri yüksekten düşüğe doğru aldığımızda, ama şu anda bozuk çıktı abi. Nasıl olacak bu? Abi yüksekten düşüğe doğru değeri aldığımız zaman bakın düzeldi. En değerli oyuncu Neymar abi, 31 milyon. Sonra bir tane Mbappe var. Tabi Roberto Carlos falan da var. EA şu anda onların hepsini koymamış ama en değerlisi, en pahalısı Neymar. Diğerleri en fazla 18 falan. Çıkabilecek en iyisini çıkarmışız. 92'ye de bu şekilde bakalım. 92'likler böyle 70 milyonluk falan 92 var mıdır acaba? Yoksa 92'liklerden de mi acaba en iyisini yaptık? Şöyle bir bakalım. 20 milyonluk falan çok var. Ha, Ronaldo var. Ronaldo ve De Bruyne var sadece. Neymar'dan daha iyi olan iki oyuncu var. Yani gerçekten 92'lik en iyi oyuncuya yakın bir şey çıkarmış olmuşuz. Bayağı iyi bir şey çıkarmışız biz arkadaşlar. Bunu anlayabiliriz. Bu arada bilgisayar bayağıdır açık ve bir tık kasıyor. Şimdi efsanevi paketlerle devam ediyoruz. Yine ben birkaç saat sonrasına geldim. Ve arkadaşlar coinslerimizi zaten kastık. Devam da edelim ama. Hadi bakalım 80-92'den ne çıkacak. Şöyle bir paket açalım. Ve şimdi arkadaşlar asıl olayımıza geliyoruz. Biz şimdi ne açacağız biliyor musunuz? Buradan ulusal değeri neredeyse bitireceğimiz şeyleri açacağız. Ben bu etkinliği bitireceğim. Bazı kişiler mantıklı değil diyorlar burayı tamamlamak. Çok güzel ödülleri yok falan filan diyorlar. Ama ben bitireceğim. İlk olarak bir bu paketi açacağım. Japonya'dan buraya geleceğiz ve buradan da bir tane daha oyuncu koyacağım. O da kim olsun? Alaba mı olsa, Kvara mı olsa? Oğlum çok da güzel oyuncular var burada. Hemen ben bu paketi bir açıyorum. Ulusal değer paketi. Bakalım ne verecek. Ne olur güzel bir şey çıksın ya. Gerçekten bunları sadece kadroda kullanabiliyoruz. O yüzden kadro için böyle coşturacak bir şeyler gelsin. Yine Cezayir yeter. Bu videoda 1 milyon kere Cezayir'e gittik ve Ben Rahma, Amyin falan geldi. Şimdi arkadaşlar asıl pakete geliyoruz ve bunu diğer hesapta da açacağız. Hemen buradan bu pakete geldik. Ve bu pakette arkadaşlar hem 88-94 var hem 87-94 var. İki tane oyuncu birden var. Ve iki oyuncu olan paketler bizim için çok iyi. Ben Sabayını güzel olabilir. Mane güzel olur. Salah müthiş olur. Bunlar güzel olur abi. Gerisi çok güzel olmaz bu arada. Ryan da güzel olur. Bakalım ne çıkacak. Umarım güzel olacaklardan birisi çıkar. Burada 89'lukları zaten takas etmek istiyorduk arkadaşlar. Biz yani kimse şey yapmasın ama ben David'leri vereceğim. 3 milyon coins vereceğim. Tapsoba'ları tutmak istiyorum galiba. Ya da tutmayacağım abi. Verdim ya. Tapsoba mapsoba kullanmayacağım ben. Verdim abi. Dur, David değil. Tapsoba vereceğim. Tapsoba vereceğim. İkisini de Tapsoba vereceğim abi. Ben Tapsoba'larla falan oynamayacağım. Buradan iki oyuncu istiyor. Buradan da iki tane istiyor da ulan gittik ikinci çok pahalı oyuncu verdik ya. Neyse yapacak bir şey yok. O kadar varmış. Ve buraya da geldik. Ve hazır arkadaşlar paket. 100 puan da veriyoruz. Takasımızı yapıyoruz. Ve bakalım ulusal değer paketimizden şöyle güzel bir şey gelecek mi? En az 92 abi. Bir tane en az 92 lazım. Hadi satılamaz çünkü bunlar. Ulan yapma. Abi yapma ya. En iyisi bu mu?
Oo, bu sefer Mahrez ama. Ama 90'lık sağ orta saha abi. Bir 90 bir 89 çıktı maalesef, satılamaz. İyi, fena değil. Çok saçma bir takas olmadı ama yani daha iyi şeyler tabii ki olabilirdi. Hemen şuraya da bir bakacağız abi. Burada da bunu da yapabiliriz aslında. Ama arkadaşlar şöyle buraya da zardeşleri veririz. Ama şöyle bir durum var. Buradan da abi kış jokerleri zaten çok az. Bir de 10 tane puan eksik. O yüzden arkadaşlar hem kış jokerlerini hem 10 puanı kastıktan sonra sonraki videoda bunu açarız. Hemen diğer hesabımıza gelelim ve diğer hesabımızdan da asıl coinslerle efsane videolar yaptığımız hesabımıza da geldik. Ve buradan da sizlerle birlikte hemen o paketi açacağız abi ve bakalım ne çıkacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Buraya da basıyorum tapsobaları abi. 2 tapsoba varmış zaten. En fazla 90 oluyor. Bastım. Ve 81'lik kış jokerlerini bastım. Ve 2 tane de Totvi'ye. Buraya daha da temiz verdik. Bakalım ulusal değer paketimizden ne gelecek? Hadi abi şöyle bizi bir coştur ya. Abi şuradan bir en azından 92. En azından bir 92. Ya da bir Salah. Ya da bir Salah. Burada kadroyu daha coşturmadık ama kadronun coşacağı bir şeyler gelir mi? Abi yine mi Mahrez? Aa yo. Oo yes be! Yok artık! İşte bu lan! İşte budur abi. Diğeri kim? Diğeri 87. Abi 93, bir de 35 milyonluk adam çıktı. Oha abi, buraya da kadroya kasacağız o zaman abi. Buranın kadrosu da coşacak. Ya 92'lik vardı zaten bu arada. Ama 93 çıktı. Satılamıyor da değil mi? Ulan bir tane 92'lik bedava beleş oyuncu oldu ha. 92'lik oyuncu görevi, kadro kurma görevi falan olursa ben Maldini'yi direkt basarım. Bu Figo da burada bu arada güzel abi. Figo'yu da ben satmamışım. Satalım abi, 6 milyon 330 binden Figo'yu satalım. O satılamıyor zaten abi. Direkt kadroya koyacağım ben Sabayın'ı. Bir rating yükseldi. Vallahi güzel oldu ya. Yemin ediyorum var ya, gerçekten Bensebaini güzel oldu. Hem iki hesapta da aynı oyuncular vardı hep. Hani Maldini'yi buraya koyacağız. Güzel oldu. Hatta Maldini'yi de yedek kulübesine koyarız ya. Bir dakika bir dakika. Dur, o reytingi yükseltebilir Maldini'nin yedekte olması. Bir bakalım abi. Kulübede olsun Maldini. Zaten reytingi düşürme ihtimali yok. Hemen şöyle koyduk. Ve gayet güzel oldu abi. Ve ulusal değer oyuncusu kurmuş olduk kadroya. Sonunda o görevi de yapmış oldum. Ve buradan da bir ilerleyelim bakalım bu hesapta. Bu hesapta bayağı bir görevler yapılmış durumda. O yüzden ödülleri alıyorum. Ulusal değer standart paket var. Belki bir şey çıkar dedik ama 81'lik bir oyuncu geldi. Ama ulusal puanları bayağı veriyor ha burası da. Oo, Dudek de verdi, Klaus da verdi. Ulan güzelmiş lan bu paketler. Arkadaşlar etkinlik bayağı iyiymiş bu arada. Ben çok sevdim. Ve gerçekten süper ya. Yemin ediyorum. Sadece ne kalmış? 2 tane derece yükselme ve 10 tane Division Rivals maçı kazan. Çok rahat yaparız 12 günde abi. Bunu en son yaparız zaten. 1000 bilet puanı yapıyor. Hadi bir ulusal değer biletine de bakalım. Sonrasında artık yıllar süren videonun sonuna geleceğiz. Bayağı coşkulu, efsane bir video oldu bu. Bakalım abi ne veriyor? En sonunda buranın ne veriyordu? 85-92. Şöyle güzel bir paket var mı burada?
Var mı var mı? 85-92 var bir tane. Hadi açıyorum abi. Hadi tümünü topla dedim. Bir 85-92 sizler için açıyorum. Ve bakalım ne verecek? Yol tabii ki 85 üstü olunca her türlü yol ama bir 92 gelir mi ya? Çin'e gitti. Çin'de kim 92 olacak abi? Yine sol bek. Sol beklerden yürüdük abi bugün. 86'lık Li Lei geldi. Ve 350 de cevher aldık. Ulan cevher kaç oldu? Bayağı her yerden cevher aldık. 66.600 cevher burası. Ve burası da 66.700 cevher. Vallahi eşitlendi cevherlerde. Yemin ediyorum coşuyoruz abi. Arkadaşlar her şey mükemmel gidiyor. Her şey efsanevi gidiyor. Buradaki kadro bu. Ve diğer hesapta da Ben Sabaini çıktı. Gerçekten güzel oldu abi. Gen yükselmedi ama fena değil yani. Gerçekten güzel. Buraya hala daha iyi bir sol kanat çıkmamış mı ya? Buradaki sol kanat hala 89 mu abi? Gerçekten inanılmaz. Şöyle gen diyelim. Ve bakalım Maldini var burada. Evet, daha iyi bir sol kanat yok abi bu hesapta. Yani Doku var. Doku'yu kullanalım artık biraz da. Doku daha hızlı çünkü. Daha iyi iş yapabilir Jeremy Doku. Yani şimdilik bu kadro bu şekilde. Bu kadroyu daha hiç gen yükseltme yapmadık. Zaten coinslerimiz falan duruyor. Ben içerik için falan kullanıyorum genelde coinsleri. Aslında sol bek dışında başka bir yere 93 çıksaymış bayağı bir coşturabiliriz. MO, stoper, kaleci, sol kanat, santrafor falan 93 olsaymış bayağı coşabilirmişiz ama bu da fena değil yani Ben Sabaini. Maalesef sadece satılamıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir video oldu bence. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.